Herkese merhaba. Bugün sizlere istmoseli anlatacağım. İSTMOSEL nedir? Sezaryen ameliyat sonrası ameliyat hattında iyileşme olmaması, buna bağlı olarak orada bir cep oluşmasıdır. Bizim için bu durum çok önemli. Sezaryen bebek sağlığı için hayat kurtarıcı bir durumdur. Ama bazı komplikasyonları var. Onlardan birisi de İSTMOSEL. İSTMOSEL özellikle burada bir cep oluşması nedeniyle burada sıvı birikebilir veya adet kanı birikebilir ve buna bağlı olarak da özellikle kısırlığa veya tüp bebek sırasında spermin yanlış yere yerleşmesine veya gitmesine sebep olabilir. Dış gebelik oluşmasına sebep oluyor. Mutlaka düzeltilmesi gerekiyor. Hastalarımız bize karın ağrısı, adet sırasında ağrı, ilişki sonrası ağrı veya adet sonrası koyu kanamalar şeklinde başvurabiliyor. Eğer şüphelenirsek ultrason muayenesiyle tanı koyabiliyoruz. Eğer tanıda yetersizlik olursa rahim içine sıvı vererek yaptığımız ultrason veya rahim filmi çekerek veya manyetik rezonansla tanımızı kesinleştirebiliyoruz. Tanı koyduktan sonra mutlaka tedavi edilmesi gerekiyor. Bu bölgenin laparoskopik veya robotik olarak, yani kapalı yöntemle tekrardan açılıp dikilmesi gerekiyor ki o bölgede bir cep oluşmasın, kan veya sıvı birikmesin diye. Bu nedenle şikayetler ve takipler önemli. Sonrası iyilik, güzellik.